Biri olarak bana en çok sorulan sorulardan biri. Animasyon nasıl yapılır? Fakat animasyon nasıl yapılır sorusuna böyle pat diye bir cevap vermek mümkün değil. Sonuçta zamanla gelişen bir şey. İnsanlar doğduğu gibi bunları öğrenmiyor.
Wow! Anne, animasyon yapmam lazım.
Ya da animasyon pat diye bir sihirli değnekle öğretilemiyor.
Al genç adam, sana animasyon öğretiyorum. Bu işi bıraksam iyi olur.
Ama bu videoyu izleyerek az buçuk bir şeyler kapabilirsiniz. Fakat tabii ki üzerinde pratik yapmadığınız sürece bu bilgilerin pek bir önemi kalmaz. Şimdi size animasyonlarımı yaparken izlediğim yolu ve kullandığım programları göstereceğim. İlk öncelikle animasyonu yapmak için bir konu bulmanız ve üstüne bir metin yazmanız lazım. Şahsen benim en zorlandığım bölüm bu. Ardından bu metin üzerine bir animasyon yapmanız gerekiyor. Burada animasyon uygulamaları devreye giriyor. Mobilde kullanabileceğiniz benim tercih ettiğim iki uygulama var. Biri FlipaClip, diğeri ise Rogue Animator. Ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz tabi. Animasyon yaparken arka planları çizmek için Autodesk Sketchbook kullanıyorum ben. Arka planı blurlaştırmak için de Medibang kullanıyorum. Bu aşamada da siz tabi istediğiniz uygulamaları kullanabilirsiniz. Animasyonunuzu yaptınız ve bitirdiniz. Bu aşamadan sonra bu animasyonu editlemeniz gerekiyor. Ben editlerken CapCut kullanıyorum. İçinde birçok filtre ve özellik taşıdığı için aynı zamanda ücretsiz bir uygulama. Editlediğim parçaları birleştirmek için de iMovie'yi kullanıyorum. Evet, animasyonlarımı nasıl yaptığımı öğrendiniz. Artık siz de kendi animasyonlarınızı yapabilirsiniz. Ben yaptım bile. Bak. Evet çocuklar, bunlar renkler. Ee, sen çok şey yapma yani animasyonu çok öyle düşünme. Farklı şeyler de yapabilirsin yani. Ne bileyim müzik aleti falan çal. Öyle çok animasyona odaklanma istersen.